Merhaba arkadaşlar, YSF Oyun'da hoş geldiniz. Bugün sizle Skywars'a ve Hunger Games'e tablette 13.0 bölü 5'e nasıl girilir hepinizi söyleyeceğim. Ve villaların seri bitti. Neden diye sorarsanız gördüğünüz gibi haritası silinmiş. Şimdi gördüğünüz gibi neve basıyoruz. Oradan NV nasıl okuyorsun? Advanced'ın yanında artı ve ok var. Oraya basın. Burayı hiç değiştirmiyorsunuz portu. Yoksa olmaz. IP adresi Skywars'a girmek için bu. sv.lbsg şöyle .net yazıyorsunuz. Daha sonra name'e de kendi adınızı yazıyorsunuz. Benim adım bu. Daha sonra add server'a tıkla. Back'e tıkla. Burada yeşil için yani oyun yanmasını tıklıyorsunuz. Açıyorsunuz. Daha sonra işte böyle bir yer çıkıyor. Şu an tutukluk oldu. Bu haritayı yaşıyorsanız çıkıp bir daha gelin. Aa. Şimdi siz de Skywars oynayacağız. Zaten altı şu Welcome to Lifeboat yazması gerek. Biz girelim. Hunger Games farklı videoda gelecek şimdi. En sevdiğim yer çıktı. Burası. Arkadaşlar yanda. Burada kazandığımı hatırlıyorum. Ondan seviyorum. Altta böyle sandıklar var. Ortaya gitmeye çalışıyorsun. Orada bir sürü şeyler var tabii. Eğer şu end portal şeyine tıklarsanız yine lobiye dönersiniz. Şimdi biz başlayalım. 3, 2, 1, 0. Beklemeye gerek kalmadı. İlk başta hemen alalım bunları. Hemen lava alalım. İnsanların üstüne dökmek için. Şuradan ne çıkacak? Of. Güzel bir şey çıkmadı da. Yine de. Hemen giyelim. Ortaya gideceğiz. İnşallah fail olmam. Şimdi place login falan diyor. Çünkü ben login olmadım. Yani giriş yapmadım. Şansıma girebildim. Arkadaşlar burada dikkatli olmamız gerek. Yani bazı gelirse. Bir de bazen görünmez kişiler mi ne oluyor? Ben de anlamadım hala bunu. Söylerseniz sevinirim videonun altında. Uf, sen de hızlı ol. Aa.
Düş. Of. Ay. Ya. Arkadaşlar şansa bakın. Neyse biz bir daha oynayalım diyeceğim. Ha. End portalına basalım. Bakın geri geldim. Şimdi buraya. Şimdi hemen hemen hemen. Yerimizde olmasın. Ya dibime ya en sevdiğim yerlerden birisi neyse. Yer dolmuş. Biz de böyle ortada kaldık. Ne oldu ya? Place login falan diyor. Ondan giremedim. İnşallah oh. Öf, en sevmediğim yer çıktı mı yine de? Evli yer. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Tam 0 diyecektim. Şarjım az, gördüğünüz gibi az önce ne oldu hiç bilmiyorum. Bir burada sandık var. Alalım. Bir de burada. Arkadaşlar altın mı iyi demir mi? Yani demir mi zırh? Altın mı zırh daha iyi? Söylerseniz sevinirim. Bildiğime göre içeride şey yok. Hemen şu ortaya gideceğiz. İnşallah kazanırım ya. Neyse biz arkadaşlar dışarıdan sesler geliyorsa al işte burası da hackli. Arkadaşlar bazen böyle hackli falan olabiliyor. Blok koyamıyorum gördüğünüz gibi. Ama burası bir işe yaramaz. Yani bilerek ölmem gerek. Şimdi başka bir yapacağız. Bilerek öldüm. Ondan zaten ev sevmiyorum. Evli evi. Her zaman öyle şey oluyor. Heh. Arkadaşlar. Burası güzel. Ben burada da kazandım. Burası herhalde şey. Bizim şeyimiz var mı? Yok. Ortağımız yok. Bazen arkadaşça oynuyoruz yandan. Hiç bekleyemem. Hemen şuradan alalım. Sen gel sen. Sen gel, hemen ortaya gideceğim. Hiç uğraşmadan. Şunları hemen giyin giyin giyin. Yetmez bu.
Arkadaşlar hemen gidelim biz. Ya inşallah kazanırım. Ne oluyor be? Kimse ortaya gelmeden biz kapalım elmas varsa, zırh varsa. Çünkü gördüğünüz gibi ezik bir zırhla geldik. İnşallah şansa kazanırız. Her zaman şöyle place login falan diyebilir. Ben de size giriş yapmayı öğreteceğim İleride. Diğer videomuzda Hunger Games'e nasıl girilir. Ama ondan önce daha bir sürü Skywars serisi başladı, gelecek. Of oy. Bal gibi de demir kılıcımız var. Oo, gelmeye çalışıyor. Elmas. Sessiz olun. Arkadaşlar işte bunlar hack. Ondan zaten böyle. Bakın adam uçuyor. Ya gördünüz mü? Ben ondan sevmiyorum. Şurada bekleyelim. Aa, evet uçaklı. Ama players bekleniyor. Hadi bekleyelim bari. Orada çıkalım, bekleyemem hiç. Gir gir gir. Tamam. Biz gördüğünüz gibi oradaydık. Şimdi başka yere geldik. Uçağın kanadına. O adamı da öldürmemiz gerek. Biz şununla dost muyuz? Orada kimse olmadığı için. Biz sadece ikimiz oynuyoruz. Ben burayı alırım inşallah. Ve uçakta bir sürü sandık bulunuyor gördüğünüz gibi. Ay, heyecandan düşüyordum. Bunda hack yok. Uuu, taş kılıç.
Uf, burada bir sürü taş kılıç varmış ama bize ihtiyaç olan da var. Şurada da var. Arkadaşlar ben oraya hiç bulaşmayacağım. Ama orada da elmas balta falan çıkıyor. Ya bizi kim öldürüyor ya? Şansa bak. Bıktım ya. Kim var görünmez? Arkadaşlar bu nasıl oluyorsa söyleyin. Bak yine burası geldi ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile yaptık. Acaba ben hile yaptığımdan mı oluyor? Ama az önce de yapmıştım. Bir şey olmadı. Bir şey bakalım. Aşağıda da evet sandık var. Hadi ya elmas bir şey gelsin. Aa. Arkadaşlar ben şu an hiç ortaya gidemem. Şurada hemen Of ya, en önemli şey chest yok. Chest play. Şimdi hazırız. Taş. Ben bunu neden almışım? Şimdi atmakla hiç uğraşamam. Arkadaşlar hızlı bir şekilde biçimde geliyoruz. İnşallah kimse bizi karşılamaz. Şu an bakmıyorum ama ya. Bu kırılmıyor değil mi? Aa, kırılıyor. Hadi bunu alalım. Arkadaşlar oy. Haydi be. Full yap. Oğlum birisi. Birisini indirdik. Tabii inşallah yine gelmez, beni bulmaz. Of, çok iyi. Taştan da iyiymiş duyduğuma göre. Bakalım. Yani hiçbir şey çıkmadı.
Ay adam var sana. Oy elmas. İşte bu benim işime yarar. Aa, lav. Arkadaşlar ben şunu indirmek istiyorum. Yani üşengeçim. Koyuluyormuş, tamam. Orada kapışıyorlar. O adam çok güçlü ama benden güçlü olamaz. Adam yeni başladı. Ben burada beklersem beni ham yaparlar. Aa düşeceğim. Aa ne oldu? Aa şimdi tam zamanı. Adamı arkasından bıçaklayacağım. Of of. Elma şeyi var. Of. Arkadaşlar aldık. Bunun... Oy oy. Arkadaşlar bunun elma şeyi nerede şimdi? Arkadaşlar biz zafer daha edindik. Şimdi şuradaki adamı alacağım. Arkadaşlar şu an bayağı bir heyecanlandım. Ellerim titriyor resmen. Kazanacağız. Son bir kişi kaldı. Oy. Oradan oyalanalım. Arkadaşlar şansı yukarı çıktım. Uf, altın kılıcı var. Arkadaşlar basacağım onu.
Elime alayım. Arkadaşlar kazandık. Kazandık herhalde. Yuhu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Güzeldi yani. Kazanamadık ama ilk bölümlerde. Son bölümde kazandık. Bir tane daha mı oynasak? Ya da neyse oynamasak ya. 16 dakika sürmüş. Neyse ben burada durdurayım. Durdurayım diyorum. Bitireyim. Abone olmayı unutmayınız. Az sonra gelecek yine ikinci bölüm. Herhalde yani çekerse. Hadi görüşürüz. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.